Canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bakın şurada yüzünü kapatarak böyle yani üzgün halde duran biri var arkadaşlar. Bakın bu siz de olabilirsiniz. Bu aralar birine kırgınlığınız var. Biraz üzgünsünüz arkadaşlar. Umarım güzel hafta sonu geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Biraz sağlık sıkıntısı yaşadığım için hemen video çekemedim arkadaşlar. Bakalım, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yakın bir tarihte arkadaşlar bir kutlama kapısında olacaksınız. Sanki bir neşeli bir kutlama diyebilirim arkadaşlar. Evet bakın, neşeli bir kutlama burada var arkadaşlar. Bakın balonlar hazırlamış bir yerlerdesiniz. Evet bakın, karşılıklı konuşmanız olacak arkadaşlar. Bir insan çok özlemişsiniz. Karşı tarafta sizi özlemiş. Evet, eskiden tanıdığınız insan ayrı, şu anki insan ayrı olmuş. Arada mesafe olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın sırt çevirme durumları ama aklınıza gelmeyecek kadar böyle hiç böyle olacağını beklemediğiniz kadar üzgünlük yaşadığınızı ama sizin de bedduanız bunu tuttuğu gözüküyor arkadaşlar. Evet, yedi rakamı var. Adında soyadında K harfi var. Hmm. <clears throat> Burada da şöyle bakınca yedi rakamı var. Şurada İ harfi görüyorum arkadaşlar. Adında soyadında İ harfi olan birinde size desteği olacak arkadaşlar. Bir burada bir kutlama gibi bakın. Gördünüz mü? Elinde saz çalan insan var. Burada da karşıda iki insan oynuyor. Arkadaşlar burada bir formula girmişsiniz. Bakın bembeyaz giymişsiniz. Bir sportif kıyafettesiniz. Vücut geliştirme gibi, bir zayıflama gibi. Kendi formunuzu düzeltme gibi bir durum olacak. Bakın geçmişi bırakarak yani sizden yeni bir siz yaratabilirsiniz arkadaşlar. Bakın spordu, şuydu, buydu. Burada elinizi yukarı kaldırmışsınız bakın. Elinizde de meşale var arkadaşlar. Burada da bakın bir yüzüne maske takmış bir insan var bakın. Ama bunun gözü başka birini gözetler gibi bakın. Buraya gözetliyor. Siz de bunu gözetliyorsunuz. Evet, hakkınızda bilgi vermeye, bilgi almaya çalışan birileri var ama siz de bunun hakkında bilgi toplamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Yavaştan yavaştan bu nerele, şöyle böyle der gibisiniz. Evet, burada oturan biri var. Bakın burada bir kadın oturuyor burada. Bakın gördünüz mü? Beyaz bir yüzü, başında da gülbet örtmüş bir kadın. Evet bakın bunun beyaz ciğerlerinde bir sıkıntı yaşayan da biri olabilir. Siz de buradasınız. Bakın bununla e, yanında uğraşıyor olabilirsiniz. Bir sıkıntısı olabilir. Bir hastaneye gidip gelme durumunuz da olabilir arkadaşlar. Burada yolunuzu gözleyen bakın burada bir sürü hmm, Kuşları besleyen insan var bakın. Kuş besliyor sanki arkadaşlar. Siz de olabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek. Sanki içinizde stresleri atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın yolculuk burası yürüme yeri gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın biri gidiyor biri geliyor sanki. Yürüme yerine çıkabilirsiniz. Yani yürüyüş yapabilirsiniz. Size bu çok iyi gelecek. Evet, burada bakın musluğu açıyorsunuz arkadaşlar. Musluğu açıyorsunuz. Sular artık durulanacak arkadaşlar. Geçmişi silerek geleceğe güzel bir adım başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, burada kaynayan çaydanınız var bakın. Çaylar kaynıyor arkadaşlar. Arkanızdan da bir sürü konuşuluyorsunuz. F harfi, İ harfi var, N harfi bakın. Bu adında soyadında bunlar olan birinden de bir güzel bir gelişmeniz olacak. Beklediğiniz güzel bir gelişme var. Buradan oraya koşacaksınız gibi. Evet arkadaşlar, bir kutlama gibi de olabilir. Bakın burada bir gördünüz mü, kaplumbağa var sanki. Boşluk. Burada beyaz bir bulutlar var arkadaşlar. Kaplumbağanın önünde de bakın iki tane balık yan yana çıkmış arkadaşlar. Yani iki kısmet, bir evleniyorsunuz belki iki kısmetiniz arka arkaya gelebilir. Sizi mutlu edecek bir güzel bir gelişmeler olabilir. Evet bakın masa üzerinde iki insan var bakın yan yana karşılıklı arkadaşlar. Sanki bir şey paylaşmaya çalışıyorlar ama bir neticeye varamıyor arkadaşlar. Uzun zamandan bir yana da paylaşmaya çalışan mal, mülk, miras işi de olabilir. Yan yanalar bakın. Yarısı A harfi var. Burada da biri sırtını arkaya yaslamış. Bunları takip ediyor arkadaşlar. Yani eninde sonunda bölünecek. Yani bu ikisi karar verirse bana de bir pay düşecek diyen de biri var arkadaşlar. Evet. Burası pazar yeri gibi arkadaşlar. Bakın ufak ufak çatılar altında sebzeler, bir sürü insanlar var arkadaşlar. Bakın burada da bir insana böyle dur demeye gösterebilirsiniz. Yani dur diyorsunuz. Bakın iki elinizi böyle kaldırmışsınız, dur yerinde. Yani birinin haddini bildirebilirsiniz arkadaşlar. Fazla üzerinize geliyor olabilir. Ağzınızı açmışsınız. Evet arkadaşlar bakın asker var burada. Bayrağı sırtını yapmış bakın, asker uğurlama gibi de olabilir. Burada kutlama gibi elleri açılmış havada. Evet arkadaşlar bakın F harfi var. Evet bakın burada da bir anahtarınız var arkadaşlar. Güzel bir anahtar, bir ev alma durumu olabilir arkadaşlar. Bakın burada bir ale görüyor musunuz? El birle topuklu ayakkabıyı size sunuyor arkadaşlar. Biri size davet edebilir. Bir düğün dernek, bir davet olabilir arkadaşlar. Evet böyle bir durum var. Bakın burada bir hanımefendini görüyorum. Gördünüz mü? Ağzını açmış bir şey konuşmak gibi. Ama bunun başında taç gibi arkadaşlar. Bakın bu tacı var. Yanında da balık. Bir kısmet, bir İstediğim mesleğim olabilir. Bir mesleğe kavuşma durumunuz çok yüksek arkadaşlar. Evet, şurada bakın bir sürü insan, herkes kendi durumuna göre, yani kendini düşünen bir ortam. Siz de ailenin sorumluluklarını almışsınız. Bakın bir köşede yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Burada sıkıntınız oluyor. Bakın burada bir yüzük var arkadaşlar. Bir yüzük alma durumunuz, yani erteliyor olabilirsiniz. Alma, yani yüzük gelmesi erteleniyor olabilir. Bu evlilik teklifi de olabilir arkadaşlar. Bakın burada yüzüğü tutan bir insan var. Yüzük o kadar büyük çıkmış ki, evet burada at var. Atın yüzü, atın üzerine binmeye çalışan bir çocuk var arkadaşlar. Yani muradınız oldu olacak diyebilirim. Evet, herkese güvenmeyin. Şurada beyaz bir timsahınız var. Bakın beyaz timsah burada duruyor arkadaşlar. Bakın tam bunun önünde de böyle suratsız bir insan var. Beş rakamı var. Evet, gözyaşı tökerek, kendini anlatarak böyle sizin hayatınıza girmeye çalışan bir insan olabilir. Ama siz bunu zaten farkına varacaksınız. Geçmişte aldığınız darbeler, yaralar sizi yükseltmiş. Daha iyi yerlere gelmişsiniz. S harfi var, A harfi var arkadaşlar. V harfi bakın. S, A, V harfi. Adında soyadında bu harfler olan. Burada duruşu bakın. Duruşuyla dikkat çeken biri diyebilirim. Yani sosyal ortamda olabilir bakın. Kendi duruşu, tarzıyla dikkat çeken bir insan var. Orta yaş gibi gözüküyor. Çok yaşlı biri değil arkadaşlar. Böyle dik yürüyen birinden bir tane çiçek alabilirsiniz. Yani belki arkadaşlar içindekini size anlatabilir. Yani hoşlanıyorsa da bunu size açılabilir. Her an size gelecek böyle bir haberiniz var. Arkadaşlar bakın burada kalbin bir yarısını görüyorum. Yani yarısı. Yani benim kalbimin bir yarısı olacak birini arıyorum. Bakın burada arslan var. Arslanın önünde kalp var. Yarım kalp arkadaşlar. Yarım şeklinde. Evet, burada şapka giymiş bir insan var. Bakın arslanın önünde gördünüz mü? Burada da arslan duruyor arkadaşlar. Yükseleceksiniz. Evet, burada L harfi var bakın. L harfi. Tür rakamı var. Tür rakamının yanında bir var. Birin önünde de eğilmiş bir erkek var arkadaşlar. Yani diyebilirsiniz. Ya bu insandan böyle bir şey beklemiyordum. Yani eğilecek, bir haftaleyecek birine benzemiyor diyebilirsiniz. F harfi görüyorum. Evet arkadaşlar bakın burada da salyangozunuz var. Evet, şurada geçiyi görüyor musunuz? Geçi. Evet bakın geçinin karşısında da arkadaşlar arslan kafası var. Bakın arslan kafasının üzerinde bir kadın, iki çocuklu bir kadın, onun karşısında bir erkek görüyorum. Bakın sürekli kavga, gürültü. Ortada uçan sanki böyle ayakkabı, kaşık maşık bir şeyler uçuyor evin içinde arkadaşlar. Yani bunlar anlaşamaz, son noktaya koyacak gibi de çıkmış. Bakın çocuklar yanında da her şey rezil gibi bir durum var. Bir bitiş duyabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu e, böyle apar topar evlenmiş biri olabilir. İlk evlilik olarak görmüyorum burada. Ee, Ben böyle görüyorum arkadaşlar. Kadın iki çocuğu bakın arkasına saklamaya çalışıyor. Kadının ilk evliliğinden olabilir bu çocuklar. A harfi görüyorum. Dört rakamı yine var burada bakın. Keçiyle arslan yan yana. Yani bunlar da ikisi yani bir karar, yani boşanma kararı alabilir arkadaşlar. Şöyle bakınca Ş harfi var. Şubat ayına doğru bir bitiş görüyorum ben burada. Tamamen zaten birbirimizi fazla şey yapmayalım. İkisi de anlaşmalı bir şeyleri bitirecek gibi gibi arkadaşlar. Evet. Burada görüyor musunuz? L harfi var arkadaşlar. R, L harfinden de size bakın yettili vadada bir haber gelecek arkadaşlar. Size haber yollamaya çalışan karşı bir taraftan bir güzel bir haberiniz geliyor. Evet arkadaşlar, devlet dairesinde onaylanması çok ertelenmiş bir olay var. Bakın bu onaylanacak. Size burada despot gibi duran, boylu poslu, yakışıklı da bir beyefendinin size desteği olacak. Böyle duruşuyla, tarzıyla herkes kendine çeken. Böyle birinden bir destek görebilirsiniz.